Bu adama dinsiz diyen şerefsizler. Dinliyor musunuz? Kitap Mustafa Kemal Atatürk bizzat kendi yazdı. Nutuk. Atatürk anlatıyor. Tanrı'nın lütfuyla Nisan'ın 23. Cuma günü Cuma namazından sonra Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Tanrı'nın lütfuyla. Vatanın istiklali, yüce hilafet ve saltanat makamının kurtarılması gibi en önemli, en hayati görevleri yapacak olan Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya rastlatmakla, o günün kutsallığından yararlanılacak ve bütün sayın milletvekilleriyle Hacı Bayram Veli Camii şerifinde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurlarından da feyiz alınacaktır. Kur'an'ın ve namazın nurlarından da feyiz alınacaktır. Namazdan sonra sakalı şerif ve sancak-ı şerif alınarak meclisin toplanacağı yere gidilecektir. Meclise girmeden önce bir dua okunarak kurbanlar kesilecektir. Bu merasimde Cami-i Şerif'ten başlayarak meclis binasına kadar Kolordu Komutanlığı'nca askeri birliklerle özel tören düzeni duracaktır. Bu adama dinsiz diyorlar hala şerefsizler. Haysiyetsiz, onursuz, ahlaksız pezevenkler.